Kerim'de dikkatlerimizi çekmesi gereken bir ayet-i kerime var. Bismillah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah hanginizin daha güzel amel işleyeceğini sınamak için ölümü ve hayatı yarattı. Bu ayet-i kerimede dikkatlerden kaçan bir incelik var. Dikkat buyurun. Allah önce ölümü sonra hayatı zikretti. Halbuki ilk akla gelen önce hayat sonrasında ölümdür. Allah Azze ve Celle önce ölümü zikretti ki ölüm hayattan daha büyük bir gerçekliktir. Herkesin öleceği kesindir ama yaşayacağı kesin değildir. O yüzden ölüm hayattan önce gelir. Bu tefekkürle bir hayat yaşamamızı istiyor Allah bizden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın. Aklınızdan çıkarmayın onu. Dolayısıyla Allah'a ve ahiret gününe iman eden müminler olarak, öldükten sonra dirileceğimize iman eden müminler olarak ölüm gerçeğine hazırlıklı olmak durumundayız. Şu hayatın en büyük hakikati olan ölüme güzel hazırlanmalıyız. Mevlana'nın ifadesiyle ölüm günümüz düğün günü olsun diye çaba sarf etmeliyiz. Şairin o demdeki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner dediği gibi bir karşılamayla ölümü karşılayabilmektir mesele. Allah evvelimizi ve ahirimizi hayırlı eylesin. Huzuruna mümince gelen kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun.